Merhaba arkadaşlar. Bugün botları vs attıracaktım da benim Angelo olmam gerekiyordu. Neyse. Burada bir maç edeceğimiz kesin. Benim şuraya geçip botları kendi haline bırakmam gerekiyordu. Neyse, botların savaşı elmas kapmaca. Uy, ne güzel. Anlatırken bile sevindim. Kaçamadık. Nasıl şaşırdım. Daha da daha. Daha Asta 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 asta. Das das das. Esuka esuka. Öyle bir hızlandım ki. Şu an maçı artık bir bitirebilir miyiz? Şu an benim Angelo alıp botları izleyeceğiz. Hemen Angelo. Biz Angelo'muzu alırken step like. Bende Angelo vardı. Evet, Angelo bende vardı. My Angelo. Aha. Oh, tamam. Kostümümüzü alıyoruz. Bismillah diyoruz. Abi mükemmel bir fikirdi. Sonunda gerçekleştirdim abi. Aslında biz Angelo alıp şöyle de gidebiliriz. Benim botumun kazanması lazım. Keşke bu olmaz olaydı. Hadi şimdi destek vereyim mi kendi takımıma? Neyse, destek vermem.
Zıplıyoruz. Bizim takım şu an yeniyordu. Şuradan asansörümüzden ışınlanalım. Takımıma şimdi destek vereceğim. Ben bunda can oku yok mu? Angelo man. I'm Angelos. Rastgele öyle ok atıyorum. Rastgele öyle ok atıyorum. Bayzo. Şöyle vurmam yasak olmasın. Zaten bu kaç vuruyor? Dur bir test. Dur bir alana çıkıp test etmem lazım. Bilmem kaç vuruyor. Hadi. Haritaya düzenleme yapacağım. Tüm elmasları aldılar. Oğlum gerekirse ben kendi takımıma şu anda. Melody onu kesti. Tamam, Melody onu kesti. Saymam saymam. Şu an 404 500 500 hasarlardan bir şey olmaz. My angle bastım oraya. Tuzak kurabilirim, bu serbest. Tuzak kurmak serbest. Ulti kasmam benim acil lazım. Aa, ben kestim. Şimdi ana yapacağım şey şu. Kendimi kestirtmek. Kesin beni bir. Mecbur ya abi, yapmamız gereken bu. Çünkü ben adamı kestim. Benim botumun adamı kesmesi, patatalaması lazım. Şimdi de kaybediyoruz. Uy, geri dönüş. Ya bak. Bak yine ben. Oğlum ben ne yaptım? Neyse en azından gittik. Şu an özel bir savaş oluyor burada. Merhabalar. Şu an ulti kasıyorum. Ulan iyi ki ben öldürmüyorum. Gördüğüm en heyecanlı mı heyecansız bir maç. Şimdi birazdan stada gireceğiz. Oku hazırladım.
Lan beni kesti. Hadi abi yeter ki yenin şunları. Hayır ya. Yo 12 elmas bende. Ama 13 elmas ondaydı. Saymam. Oh, dur bir haritaya bir düzen yapacağım. Hatta yine sizlerle yapalım. Düzenle diyoruz. Alıyoruz hayvan gibi denizi. Basıyoruz denizimizi hani. Ortada yemek diyoruz. Hayret diyorum. Ben çok kötü. Aslında evim olsa evle de halledebilirdim. Durum 1-0. 5 olan kazanır. Lan biz gerçek girdik. Sakarlık üstünde. Biraz da kupa oldu. Buraya AFK oynayacağım. Ne yapıyorsanız yapın. AFK. Yerimde döneceğim sadece. Abi ben yanlışlıkla girdim. Tamam devam. Birazcık rezil olduk. Neyse. Biz yapacağımızı yapıyoruz. Tamam. 3'e 3'e 2 diyeceğiniz. Ben geçiyorum. Ya neden hemen hemen göz ardı alıyorsunuz? Ara sıra yani benim de takımıma destek verebilirim. Tara'nın gölgelerini örneğin kesebilirim. Bilmem. Küçük şeylerden bir şey olmaz. Tara'nın menzili buraya ulaşabiliyor muydu? Ona ben gününü göstereceğim. Göstereceğim oğlum ben. Şu an ara sıra vuruyorum. Yani benim takımım destek verebilirim. Serbest. De ben hiç skor tablosuna bakmadım. 8. Binlerce yıl sürmeli. Üzgünüm. Kötüdür. Hiç üzgün değilim. Allah. 400. Birini yok etmemem lazım. Bu da var. Binlerce yıl içinden yaşıyordu. 3000'lere gelsin mi onun canı? Lan bir mermi vardı, onu da kaçırdık mı? Neyse. Karşı botlar 0, benim botlarım 1. Bu sefer bir değişiklik yapacağım. 1 ve 1 olsunlar.
1 ve 1. Tara Prim. Tara El Primo. Şimdi Tara uzak menzilli. El Primo'nun canı fazla. Bu konulara bakılırsa El Primo. Merhabalar diyerek ara sıra sahaya atlayacağım. Ben de bir şöyle bir fanatik bir taraftarım. Taraftarım şurada fanatik. Ya, haydi. Sahaya diğer oyunculara gazoz kapağı fırlatıyorum. Wow. Yerimden zıplıyorum. Oyuncular bana karşı saldırıyor. Ben ise onların diğer her şeyine karşı gizlice taş alıyorum. Sonradan sahaya atlıyorum ve birkaç tane daha kapak atıyorum. Hep gizliden gizliye ona saldırıyorum. Sonra bir anda atlıyorum. Futbolcuyla dalga geçiyorum. Sonra futbolcuya dur işareti yapıyorum. O bana bir ulti attı mı ben yok oldum. Futbolcu benim içimden geçti. Futbolcu benim söyledi. Ben yeniden yürüme geldim ama ben yine de fanatiyim. Fanatikliğime devam edip hala da saldırıyorum. Fanatik bir taraftar olduğum için sahaya atladım. Sahalarda zıplıyorum. 5'te biter. 6 olsun, 6. Oğlum benim peşime benim 1.35 bom var. Yendik hala, yendik. Bu sefer bir değişiklik daha. 2'ye 1. Günlerce yıl sürdü. Ben yine fanatik taraftar. Clancy'yi bu dünyada tek ben alabilirim. Başka hiç kimse elini bile süremez o karakter. O yüzden ben de içlerinden geçiyorum. Ben böyle bir fanatiyim, tamam. Şimdi burada da Galatasaray Fenerbahçe maçı. Ben de geldim. GS taraftarıyım tabii ki. Geliyorum Fener'de oyuncuları sabotaj yapıyorum. Nasıl? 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 <laughs> Artık bizim takımdaki.
Fanatiyim. Haydi haydi Beşiktaş. Lay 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 lay. O cim bum bum. Sarı kırmızı. Bakın şu Angelo'nun gözü kırmızı, burnu sarı. Sarı kırmızı cim bum bum cim bum bum. Cim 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 bum bum. Bum bum cim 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 bum bum. Cim cim bom bom. Sahanın tam ortasına hediyemi bırakıyorum. Taraftar olarak onların yendiğini görüp bir tane oyuncuyu yeniyor, bir tane oyuncuyu al aşağı ediyorum. Oyuncular ise bana saldıra saldıra yok ediyor beni. Sonra artık böyle Fenerbahçe biraz daha böyle ciddisel oynuyor. Ciddisel. Ben ise gizden gizliye Galatasaraylı olduğu için yani takımımı desteklemem lazım. Oğlum yanına şunlara bizim Galatasaray şeyle Fenerbahçe yenildi. Ortalık iyi. Bak. Bir karakter alacağım. Deine Dynamike. Was das Deine Dynamike? Şimdi yine düzenleyeceğiz. Bu kez Dynamike için düzenleyeceğiz. Şöyle kristal. Bir ev yapıyorum kendime. Astro'da tüküreceğim. Çok güzel olur. Angelo'yu Mickey ile değiştiriyoruz. 20 dakika video. Yani ben hep öyle diyorum ama tabii bir ghost olduğum için uzatıyorum. Yine 2-2 yapıyoruz. Geleceğiz.
Bir atıcı alıyorum, onda da diğer bir atıcının gelmesi. Lan beni yere at. Beni oraya yere at. Beni oraya yere at. Tamam. Aa doğru, deniz. Oluyorum yani. En azından ben takımıma destek Şustala Madridus veriyorum. Nasip de varsa attım ortaya. Bu kadar. Şu an resmen boyutlar arası geçiş yapıyorum. Lan git. Oldum yine. Bakın burası berbatlar bölgesi. Berbatsanız, berbat ediyorsanız tamamınızı buraya geçin. Ama gerçekten ben sıkış tıkış buz kalıbına tıkış tıkış hapsolsunlar, tir tir titreyerek buz kesinler. Buz kalıbına tıkış tıkış hapsolsunlar. Buz kalıbına tıkış tıkış hapsolsunlar. Dur, aklıma bir şey geldi. Buz kalıbına tıkış tıkış hapsolsunlar. Tir tir titreyerek buz kesinler. Ondan sonra bana. Aa, yine bizim döngü başladı. Uy! Şöyle çalı. Uy! Ben döndür şeref yazan için. Buz kalıbına tıkış tıkış hapsolsunlar. Tir tir titreyerek buz kesinler. Çıkmasınlar. Tamam mısın? Bundan sonra bana Hep böyle bakın. Zıplayacağım, kurtulacağım. İşe yaramıyormuş. Durun bakın. Tam böyle şarj oldu. Zıpla. İşe yaramadı. Binlerce yıl sürmedi. Oğlum eş nasıl yapıyor bunu? Binlerce yıl sürmedi. Küçük bir hata nedeni içimizden geçtikleri için bu burada değiştirdiğimiz galiba ve şey, üçüncü şeyimiz. Ne denir ki bunlara? Düşünsene karşısı Miko olunca ben. Miko. Kaydet. Muskalı bir daha tıkış tıkış. Hapsolsunlar diğer. Tik de yapabilir. Lan! Yine aynı hata. Hayır. Hayır istemiyorum. Hayır. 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 Neyse bu kadar savaş yeter. Bizim botlar.